Yetimler Vakfı yetim çocukları sevindirmeye devam ediyor. Yetimler Vakfı Diyarbakır Temsilciliği Bir Mont Bir Bot projesi kapsamında ihtiyaç sahipleri çocuklara kışlık yardımlarda bulundu.
Bir kış daha yetim çocukların yüzü güldü. Her kış olduğu gibi bu yılda Yetimler Vakfı, yetim çocukların bedenleri üşümesin, ayakları sıcacık olsun diye kampanya başlattı. Hayırseverlerden toplanan yardımlarla Yetimler Vakfı bu kez yetimlere kışlık mont ve bot yardımında bulundu. Bu doğrultuda Yetimler Vakfı Diyarbakır Temsilciliği Bir Mont Bir Bot projesi kapsamında kışlık kıyafetleri ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarına dağıtmaya başladı. Yetimler Vakfı Diyarbakır Temsilcisi Mustafa Ergin, başlattıkları projeyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Yetimler Vakfı olarak Diyarbakır il ve ilçelerimizde binlerce yetim, öksüz ve kimsesiz çocuklarımıza bot mont dağıtımlarımızı başlattık. Bu çalışmada bizden desteklerini esirgemeyen, bu hayırlı işte bizi de ortak eden hayırseverlerimize teşekkür ederiz. Allah onlardan razı olsun. İnşallah bu bot mont dağıtımdan sonra da bizim bu yetim ailelerimiz üzerinde çalışmalarımız olacaktır. Bu konuda da desteklerini bekliyoruz. Hayırlarını bizden esirgemesin, yardımlarını bizden esirgemesin inşallah. İnşallah biz de onlarla yetim aileler arasında köprü olmaya devam edeceğiz.